Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, yeni bir haftaya başladık. Öncelikle herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım geçtiğimiz hafta bu İran-İsrail gerginliği sebebiyle borsadaki çöküş döneminde aman daha fazla çökecek, daha fazla zarar edeceğim, bir yıldır zarardayım, 1,5 yıldır zarardayım mantığıyla umarım ki hisselerinizi satmadınız dostlar. Çünkü çok nadide şirketleri biliyorsunuz ki ciddi anlamda inceleyerek, ucuz olduğunu düşünerek ucuz bulduğumuz şirketleri alıyoruz. Bu şirketlerin kesinlikle faaliyetleri durmuyor, işlerinde bir aksaklık olmuyor. Savaşları, jeopolitik riskleri bizim piyasamız maalesef çok hızlı bir şekilde görüyor ve tepkiler gösteriyor. Ya da ülke içerisindeki siyasetteki gerginlikleri de çok hızlı görüyor. Çok agresif tepkiler veriyor. Maalesef Borsa İstanbul dünya üzerinde en çok etkilenen yatırım aracı oldu diyebiliriz. Bu savaş tamtamları sebebiyle. Benim üzüntüm, uzun bir süredir burada videolar çekiyoruz. Her zaman anlatıyoruz. Uygun şirketleri bulalım. Temel rasyolarına göre ucuz şirketleri bulalım. Bu şirketlere yatırım yapalım. Unutmayın, bir yerde bir arsa aldığınızda hemen ertesi gün satmayı düşünmüyorsunuz değil mi? Hisse senedi piyasasında da şirketlere ortak oluyorsunuz. Bu şirketler sizin ortağınız. Bugün ortak olduğunuz bir şirketi yarın neden satmak isteyesiniz gibi naçizane tecrübelerimizi aktarmaya gayret ediyorum. Yani ben en azından bunun için uğraşıyorum ve burada borsayla hiçbir ilgisi alakası olmayan, işte borsa yatırımına karar vermiş kardeşlerimize yön göstermek, tecrübelerimi aktarmak adına bu kanalda yayınlar yapıyorum. Bazen bazı insanlar işte yayınlarımızdan etkilenip hisse alımı yapıyor. Risk algılarımız aynı değil. Bir süre hisse düşüyor. İşte bununla ilgili tepkiler gösteriyor. Bazıları Allah razı olsun hocam, gerçekten çok iyi analizler yaptınız. Çok iyi kazançlar sundunuz. Ben de girmiştim, şöyle kaçırmadım, şöyle kazandım vesaire gibi yorumlar da görüyoruz. Aslında burada derdimiz, burada birilerine hisse anlatalım. İşte o hisseleri önerelim. O kişiler gitsin bu hisseleri alsın, işte kazançlar elde etsin ya da kaybetsinler değil. Burada işte uygun hisseleri nasıl buluyorum? Nasıl borsadan para kazanabiliyorum? Sabırlı olmak neden önemlidir? Ama uygun şirketleri nasıl bulabiliyoruz? Nelerine bakıyoruz? Bunları aktarmaya çalışıyoruz aslında. Uygun bulduğunuz bir şirket tersine gidebilir dostlar. Ya da gerçekten uygun olmayan bir şirket zirvelere, arşa çıkabilir. Bu piyasa böyle bir piyasa.
Dediğim gibi geçtiğimiz haftaki o büyük satışlarda en başta bizim aracı kurumlarımız sattı diyebiliriz maalesef ki. Ama bir taraftan da aracı kurumlar zaten trade yapıyorlar, alsat yapıyorlar. Onları da anlamak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi bizlere gelelim. Biz hani günlük, birkaç günlük bir hisse senedi almıyoruz. Biz yatırım yapıyoruz ama burada uygun hisseleri, gerçekten uygun hisseleri alırsak bugün düşer, yarın düşer, 3 gün sonra yükselir, bir daha düşer, bir daha kafasına vururlar borsanın. Yükselirken tekrar çökertirler, elinizdeki hisseleri almaya çalışırlar. Ama ucuz bir hisse bulduysanız, gerçekten uygun seviyelerden aldıysanız, bunu fiyattan bağımsız konuşuyorum. Yani fiyatı ne olursa olsun, yani şöyle düşünün, 1000 liralık bir hisse senedi çok ucuz olabilir ama 5 liralık bir hisse senedi ederinin 10 katı fiyatı fiyatlanıyor olabilir. Yani 50 kuruştur aslında değeri diye düşünebilirsiniz. Yani anlatmak istediğim konu şu. Temel rasyolara göre bir şirket ucuz mu? Muhasebe kayıtlarına göre, defter değerine göre kaç para olması gerekiyor? Şu anki fiyatı ne kadar? Piyasa değeri, defter değeri oranı ne kadar? FK'sı ne kadar? Bu şirket sermayesi ne kadar? Ne kadar kazanç elde edebilmiş? Bunlara bakmak gerekiyor. Yani şirketin satışlarına, hasılatlarına, elde ettiği karlara bakmak gerekiyor. Zararlara bakmak gerekiyor ve geçmişine dönük bir analiz yapıp gelecekte nerelere gidebileceğine bakmak gerekiyor. Birçok unsur var. Halka açıklık oranına bakmak gerekiyor. Patronunun kim olduğuna bakmak ya da şirketin faaliyet raporlarına, en azından faaliyetlerine, yatırımlarına, neler yapmaya çalıştığına, sürdürülebilirlik raporlarına, bizlere ne vaat ettiğine, ne gibi yatırımlar yaptığına bakmak gerekiyor. İleriye dönük bir öngörümüz olması için dostlar. Fiyat ne olursa olsun çok önemli değil. Bir şirket 50 lirayken çok pahalı olabilir. 100 liraya gelmiştir aynı şirket ama temel rasyolara göre çok ucuz kalmış olabilir. Bu rasyolar sürekli şirketlerin açıklamış olduğu bilançolarla değişir. Yani biz şirketlerin temeline bakarız, uygunsa alırız. Eğer ki bu rasyolar çok yükselmişse, pahalı hale gelmişse kar realizasyonu yaparız ya da o hisse senedini taşımak istemiyorsak hisseyi satar çıkarız dostlar. Şimdi katıl tarafında da ben yine WhatsApp grubumuza gelen katıla dahil olup mail üzerinden bana numaralarını atmış kişileri WhatsApp grubuma ekledim. 50 kişilik bir kontenjan vardı burada. Yine gelenler oluyor. Bu tarafta günlük işte bazı hisseler söylüyorum, bazı yorumlamalar yapıyorum, görüşlerimi, düşüncelerimi Tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Bugün aslında şimdi anlatacağım bu hisse senedini ben katıl grubumuzda, WhatsApp grubunda üyelerimizle paylaştım. Takip listeme ekliyorum dedim. Çünkü bu şirketi biraz incelediğimde gerçekten uygun seviyelerde olduğunu düşündüm. Bunları söylerken yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz dostlar. Bunu bir tavsiye olarak algılamayın. Ya da bundan bir önceki hisse senedi yorumumuzu da tavsiye olarak algılamayın. Ben burada anlatıyorum. Siz de değerlendirmenizi yapın. Eğer ki sizin için de uygunsa, yatırım yapılabilir seviyedeyse, kriterlerinizi karşılıyorsa, risk algınıza uygunsa yatırım yapabilirsiniz. Öneri amaçlı değil. Burada sadece nelere bakıyoruz, neden bu hisse senedini sizlere anlatıyoruz, bunu aktarmaya çalışacağım. Besler Gıda. Şimdi şirketimizin piyasa değeri, defter değeri 0.70. Ben özellikle 1 ve 1'in altında piyasa değeri, defter değeri oranlarıyla fiyatlanan şirketlere bayılıyorum. Fiyat kazanç oranı bu şirketin 7.27. FK, yani sizin gördüğünüzde FK yazan kısım 7.27. FK'nın da 10'un altında olması 3, 4, 5, 7, 2 fark etmez, 9, 10'un altında olmasına bayılıyorum dostlar. Bu iki tane rasyo önemli ve bu şirkette bu rasyolar gerçekten çok ucuz. Hisse fiyatı şu an bu video hazırlanırken 13.79, sermayesi 662 milyon, en son dönem net karı 112 milyon, şirketin net karı ise 1 milyar 256 milyon. Aslında sermayesinin neredeyse katlamış diyebiliriz kazanç olarak. Şirketin halka açıklık oranı %29,49, %60'ı Yıldız Holding'e ait, %9.98'i de Murat Ülker'e aitmiş dostlar. Ülker şirketini ben burada yorumladım, biliyorsunuz portföyümüzde de var. Çok beğeniyorum. Bu şirketin de gerçekten temeline göre uygun olduğunu düşündüğüm için sizlere anlatıyorum. Şimdi şöyle bir şirketin geçmişine, bir 3-5 yıllık geçmişine bakayım dedim. Kaptan bu bilgilere sizler de bakabilirsiniz. Dönem varlıklarına baktığımda 2022 yılında şirketin dönem varlıkları 6 milyar 736 milyon. 2025 yılında şirketin dönem varlıklarının 17 milyar 912 milyon olduğunu gördüm. Dönem varlık nedir? Nakit ve nakit benzeri hemen nakite çevirebilecekleri varlıklarından bahsediyoruz. Bu arada 6 milyardan 8'e çıkmış. 2024'te 15 olmuş. Daha sonra 17-18'lere dayanmış. Hani kademeli kademeli düzenli bir şekilde her yıl dönem varlıkları artmış. Aslında geçtiğimiz yıl 15'lerdeymiş. Bu yıl 2025'te çok az artmış diyebiliriz.
Şimdi oralara da geleceğiz. Duran varlıkları şirketin 2022 yılında 2 milyar 792 milyonmuş. 2025 yılında 12 milyar 448 milyona yükselmiş. Yine kademe kademe her yıl duran varlıklarını da arttırdığını görüyoruz. Toplam varlıkları şirketin 2022 yılında 9 milyar 529 milyonmuş. Şirketin 2025 yılında toplam varlıkları 30 milyar 950 milyon olmuş. Şimdi bu toplam varlık 30 milyar 950 milyon ya. Yani 31 diyelim, düz yuvarlayalım. Bir de toplam yükümlülüklerine bakalım şirketin. 2025 yılındaki toplam yükümlülükleri 16 milyar 542 milyon. Aslında varlıklarının yarısı kadar yükümlülüğü var diyebiliriz. Bu oran çok da fazla değil. Aslında güzel bir oran olduğunu söyleyebilirim. Öz kaynakları 2022 yılında 3 milyar 801 milyonmuş. Şirketin öz kaynakları 2025 yılında 13 milyar 818 milyon olmuş. Şimdi bu şirketlerle alakalı genel aslında bizim şu anda şirketlerimizin genel problemi yüksek faiz. Yani ne dev şirketler, Türk Hava Yolları gibi bir şirketin zarar açıkladığını gördük. Ya da ne kadar büyük kapsamlı şirketler, köklü şirketlerin zararlar ettiğini ya da kar edemediklerini gördük. Burada da bu şirkete de baktığımızda hasılatlarında vesaire satışlarında bir miktar gerilemeler ya da satışları iyi olsa bile karlılıklarında düşüşler görüyoruz. Özellikle bu yüksek faiz dönemi içerisinde. Ben açıkçası Haziran ayında olmasa bile bir sonraki toplantıda mutlaka bir faiz indirimi ülkemizin yapacağını düşünüyorum. Faizler indikten sonra işte şirketlerin, yani bu şirket özelinde konuşmuyorum, genel olarak şirketlerin karlılık oranları da artacak dostlar. Yani artık ürettikleri ürünlerden daha iyi kazançlar, maliyetleri düşecek vesaire, finansman maliyetleri düşecek, şirketler daha karlı hale gelecek. İşte biz uygun seviyelerden temeline göre ucuz şirketleri bugünden işte hiç kimse yüzüne bakmazken borsana alırsak, satın alıp beklersek yarın öbür gün işte bir şeyler ülkemizde ekonomi düzelmeye başladığında, faizler düşmeye başladığında, bu şirketlerin de karlılıkları, bilançoları güzel gelmeye başladığında şirket hisse senedi fiyatlarına otomatik olarak yansıyacak ve ileride güzel kazançlar elde edebileceğiz. Ama işte böyle çöküş dönemlerinde maalesef ki bizim yatırımcımız gerçekten de çok bilgisiz ya da <laughs> gördüğü haberlerden çok çabuk etkileniyor. İşte bir olumsuz bir şey olduğunda hemen hani yangından mal kaçırır gibi hisselerini satıyor ve bu piyasadan çıkıyor.
Üzülüyorum bu durum için dostlar. Biz bu şirketlere ortak olduk. Bu şirketler faaliyetlerine devam ediyorsa, şirketlerin oluşumlarında bir sıkıntı yoksa, yaptıkları işlerde yoksa, bu şirketler hala çok güçlü şirketlerse, bizlere de çok ucuz olduğunu belirtiyorsa bu şirketler, bu şirketlerin içerisinde, oyunun içerisinde kalmamız gerekiyor ki yarın öbür gün yükseliş dönemleri geldiğinde biz çok güzel kazançlar elde edebilelim. Oyunun dışında kalırsak, düşer daha dipten alırım dersek o fırsatı bir daha bize vermeyebilir ya da piyasada yakalayamayabiliriz. Girdiğimizde tekrar düşebilir. Yani bu kadar maceraya gerek olduğunu düşünmüyorum. Uygunken alıyorsun. Daha sonra yükseldiğinde, senin için doyum noktasına ulaştığında istersen hisselerinin tamamını satıyorsun, karını alıyorsun ya da bir miktarını satıp kar realizasyonu yapıyorsun. Oradan elde etmiş olduğun karla yine uygun bulduğun başka bir hisse senedine yatırım yapıyorsun. Kar topu gibi büyüyor. Yani bir taraftan da şirketlerin sana temettü ödüyor, bedelsiz sermaye artırımları veriyor. Uzun vadede bunlardan faydalanabilirsin. Ne demek yani? Borsada uzun vadeli yatırımcı olmak, ama uzun vadeden kastım çok kötü bir şirketteysen yanlış anlama, 20 yılda beklesen o şirket kıpırdamaz, yürümez. Paranla hani şu yüksek enflasyonlarda hiç olur gider, borsadan hiçbir şey elde edemezsin. O yüzden şirketlerin temel rasyolarına bakıp uygun şirketleri bulup yakalayıp doğru zamana kadar bekleyip en kötü hisselerini tutmaya devam edeceksen bile bir miktar kar realizasyonu yapıp onunla da yine yatırımlar yapmalısın. Bu şekilde sermayeni büyütebilirsin. Çok büyük kazançlar elde edebilirsin borsada. Ama kesinlikle sabırlı bir insan değilsen, gördüğün jeopolitik haberlerden, siyasi haberlerden, her şeyden çok fazla bizim borsamız gibi etkileniyorsan kesinlikle Borsa İstanbul sana göre bir yatırım aracı değil. İnan bana hiçbir şey kazanamaz. Kesinlikle bu piyasalarda her zaman kaybedersin. Buradan tüm izleyenlerim için hani burada tecrübelerimi aktarıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen hisselerinize sahip çıkın. Yükselişlerde çok güzel kazançlar elde edeceğiz inşallah. Hoşça kalın dostlar. Görüşürüz.